Arkadaşlar merhaba. Atölyemde video çekmek için GoPro Hero 11 aldım. Biliyorsunuz bundan önce DJI Osmo Action 3 almıştım. Ama odaklanma probleminden dolayı iade etmek durumunda kalmıştım. Hatta iade demeyelim de servise yolladım. Odaklanma problemi var diye. Ve servis inceleme sonucunda bana yeni ürün ya da para iadesi seçeneği sundu. Ben de para iadesi aldıktan sonra tekrar Osmo Action 3 mü alsam yoksa üstüne biraz daha para koyup GoPro mu alsam diye düşündüm. Akabinde GoPro almaya karar verdim. Arkadaşlar, ürün distribütör garantili. Trio Marintech tarafından 2 yıl garantili. Şu şekilde arkasında bir kullanma kılavuzu eklemişler. Muhtemelen bu kılavuz Türkçe. Hatta hemen açıp bakalım. Biliyorsunuz bu ürünün Türkçe desteği yok. Normalde Türkçe menüsü ve Türkçe kullanma kılavuzu çıkmıyor bildiğim kadarıyla. O yüzden muhtemelen dışına bu şekilde tekrar bir kitapçık basmışlar. Evet, aynen. Kalın bir kitapçık var. İçi Türkçe. Bunu yapmaları iyi olmuş. Türkçe bir kullanma kılavuzu. Evet, altta bir yırtacak yer var açmak için. Evet arkadaşlar, böyle bir çantayla geliyor ürün. Çantanın kalitesi güzel. Evet, burada stickerlar var. Burada soru cevap talimatlar var. Yerine koyalım. Evet arkadaşlar, paket içeriğinde pek bir şey yok. Bir adet şarj ve data kablosu Type-C.
Bir adet 3M bantlı ve alt tarafı hafiften oval, düz değil arkadaşlar. Muhtemelen kask türü bir yerlere yapıştırmak için olabilir. Tam düz değil. Bir yapışkanlı taban. Arkadaşlar burada pilimiz var. Burada da kameraya takacağım diğer aparat var. Şöyle bir ön ekran. Burada kamera ve arka ekran. Bunda detaylı bir anlatım yapmayacağım. Zaten yani teknik detayları internette mevcut. Daha önce DJI'ye çektiğim videoda dediğim gibi ben bunu hani hem atölyemde hangi kamerayla çekim yaptığımı öğrenmek isteyenler için bir detay olsun istedim. Hem de normalde biliyorsunuz bu bir aksiyon kamerası. Böyle sabit atölye veya stüdyo tarzı yerlerde çekim yapmak için uygun mu? Onu kontrol etmiş olacağız. Çünkü genelde bunu test eden kişiler direkt dışarıda hareket ederken şey yapıyor, video çekiyor. Yani o tür videolar için uygun olduğunu biliyoruz. Nasıl açıldığına bakıyorum arkadaşlar bir yandan. Evet, burada yaylı bir kapağı var. Bu tırnağı ileri doğru ittiğinizde kapak açılıyor. Onu diyordum arkadaşlar. Bunu stüdyo ya da böyle atölye tarzı ortamlarda deneyip video çekenler olmamış. Yani ben göremedim en azından. Hep açık ortamlarda hareket ederken çekmişler. Doğal olarak bu bir aksiyon kamerası. Ama ben mesela atölyemde büyük bir kamera alıp onu sürekli sağa sola gezdiremem. Bu zor olur. Onun için böyle pratik bir kamera tercih ettim.
Bunu denemiş olacağız. Atölye tarzı yerlerde kullanmak için uygun mu? Yoksa gerçekten bu sadece bir aksiyon kamerası ve yani hareketli sahnelerde güzel çekim yapıp böyle yakın sahnelerde kötü çekim mi yapıyor, onu göreceğiz. Arkadaşlar, normalde benim elimde 256 GB'lık SanDisk Ultra bir kart var. Bu kart yavaş kalıyor bu kameralar için, 4K çekimler için. O yüzden ben Samsung Pro Plus bir kart aldım. 256 GB'lık. Bu kartı kullanacağım. Bataryamı taktım. Pilimi de SD kartımı da takıyorum şimdi. SD kartımı da taktım. Evet, kapağımı kapattım. Şimdi kameramı açıyorum. Arkadaşlar, dokunmatik bir ekrana sahip olduğunu söylemiştim kameranın. Ve Türkçe menüsü olmadığını da söylemiştim. Doğal olarak İngilizce menüyle devam ediyorum. Evet, sözleşmeyi kabul ettim. Lokasyonu kapalı tutuyorum arkadaşlar. Benim lokasyonla işim yok. Evet, GoPro'nun Quick programını indirmemi istiyor. Programı indirip muhtemelen kameranın güncellemesini yapacak. Belki DJI'deki gibi aktifleştirmeyi de program üstünden yapıyordur. Onu da göreceğiz. Şimdi arkadaşlar, kameranın altında tripod için bağlantı yeri yok. Öncelikle o dikkatimi çekti. Şu şekilde bu aparat için ayaklar mevcut.
Yani şöyle bir bağlantı yapabiliyorsunuz. Bunu da bir yere yapıştırıyorsunuz. Ama dediğim gibi tripod için bağlantı mevcut değil. Bir tane adaptör almak gerekiyor tripodda kullanmak için. Öncelikle ben bir tane tripod adaptörü alacağım. DJI Osmo Action 3'teki problemi yaşayacağım mı bir de ona bakayım. Yani bulanıklık var mı görüntülerde? Evet arkadaşlar, şu an 2-3 santimetreye kadar yaklaştım. Benim aksiyon kamerası seçmemin sebebi daha önce de söylediğim gibi küçük ve pratik olması, sağa sola kolayca taşınabilir olması ve ben bunu atölye ortamında kullanacağım için tozlu bir ortam var dolayısıyla ve ister istemez başına bir şeyler gelebilir kameranın, darbe gibi, düşme gibi, titreşimli bir yerde çekim yaparken yıkılabilir, tripod düşebilir. Bunları göz önünde bulundurduğum zaman büyük bir kamera bu atölye için uygun değil. Hem kameranın lensleri hassas oluyor. Toz alması çok basit olacak. Bu kameralar suya ve toza ve darbeye dayanıklı olduğu için bence uygun atölye şartlarında kullanmak için. Bir aksilik olmazsa arkadaşlar bundan sonra çekimlerime GoPro ile devam edeceğim. Şimdiye kadar cep telefonumla çekim yapıyordum. Onun görüş açısı çok dar. Telefonla çekim yapmak o yüzden zor oluyor. Ve telefonu çekim sırasında kullanırken gelen aramalar, mesajlar vesaire tarzı şeyleri göremiyorum. Yani dolayısıyla cep telefonu biraz angarya oluyor. Kullanması zor oluyor. Evet. Arkadaşlar, vakit ayırıp izlediğiniz için teşekkür ederim. Görüşmek üzere. Hoşça kalın.